Sürekli karşınıza gelen sorulardan bir tanesi. Şimdi ben burada bütün paydaları, bakın bütün paydaları dört B ile eşitlersem ne olur burası sevgili arkadaşlar? on iki A B artı bir eşittir yüz kırk dört B oldu. Dikkat ederseniz arkadaşlar paydaları bir daha yazma gereği duymadım. Dikkat. Paydaları bir daha yazma gereği duymadım. E sonra geldim buraya. Bizden burayı istiyor. üç B ile eşitleyeyim ben burayı. Ne oldu burası? Çarptığım zaman on iki A B artı bir bölü üç B. Peki ben on iki A B artı birin, dikkat, on iki A B artı birin yüz kırk dört B değerine eşit olduğunu biliyor muyum? Evet. O zaman geldim buraya, dedim ki yüz kırk dört B değerini üç B değerine bölelim. Buradan B'ler gitti mi? Evet. yüz kırk dört bölü üçten cevabımız kırk sekiz olacaktır diyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar bu soru kalıbı, bu soru kalıbı Ö S Y M tarafından yapılan sınav sorularında karşımıza gelen bir soru kalıbı. Oran orantı ile alakalı konuda tatlı sorulardan bir tanesidir bu. Tamam mı? Peki geçelim bakalım bir sonraki soruda ne diyor? Sorunun çözüm mantığını anladık değil mi? Öncelikle payda eşitledim. on iki A, on iki A B artı birin yüz kırk dört B'ye eşit olduğunu buradan buldum. Sonra dedim ki acaba benden ne istiyor? E payda eşitledim ben buradan. on iki A B artı bir bölü üç B değerini istiyormuş. yüz kırk dört B'yi üç B'ye böldüğüm zaman cevabımız kırk sekiz olacaktır diyoruz. Çok tatlı sorulardan bir tanesidir. Şimdi burada herkes şunu düşünüyor. Hocam öyle bir sayı düşüneceğim ki x bunların böleni olacak falan filan. Şimdi bu arkadaşlar bazen bizi zorlayan bir çözüm olabilir. Peki bunun yerine ne düşüneceğiz? Şunu düşüneceğiz. Diyeceğiz ki değerli arkadaşlar, burada ne var? Sevgili arkadaşlar, burada bir üç basamaklı sayı söz konusu. Yani ben bunu yüz A artı on B artı C şeklinde yazabilirim. Doğru mu? Çarpı X. Şimdi ben burada değerli arkadaşlar burada tutup sırayla çarparsam X ile yüz A'yı çarparsam yüz A çarpı X artı on B ile X çarparsam on B çarpı X, C ile X'i çarparsam C çarpı X. A çarpı X'in değeri için bana ne verilmişti? sekiz virgül dört. Geldim yerine yazdım. B çarpı X'in yerine dokuz virgül altı. Geldim onu yazdım. C çarpı X'in yerine altı yazdım. Şimdi ben bunları çarparsam sekiz virgül dört çarpı yüz dediğim sayı nedir? Sevgili arkadaşlar sekiz yüz kırk. Artı on çarpı dokuz virgül altı nedir? on çarpı dokuz virgül altı değerli arkadaşlar doksan altı mıdır? Evet doksan altıdır. Onu da yazalım. Artı C çarpı X yani altı. Toplarsam ne yapar? dokuz yüz otuz altı, dokuz yüz kırk iki değerini elde ederim diyorum.
Mantığı bu kadar. Gayet basit soru kalıplarından bir tanesidir sevgili arkadaşlar. Ama çözümü yakalayabildiğimiz zaman. Çözümü yakalamadığımız zaman bizi ters köşe yapar bu soru. Aman dikkat. seksen ile başlayan bir sayı var. Kaç basamaklı olduğunu da bilmiyorum. Burada da dört x sayısı var. Bakın iki basamaklı diyor. Yani burada eğer iki basamaklı demeseydi ben burayı dört çarpı x şeklinde düşünmem gerekirdi. He, tamam. Burayı kavradık. Peki geliyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, x yerine ben sıfır yazabilir miyim? Hemen diyorum seksende kırk ne def-, e, kaç defa? iki defa. Ama bir gelmiş. O zaman sıfır yazamam. Peki bir yazabilir miyim? seksende kırk bir. kırk bir kaç defa? bir defa. Evet, yazabilirim. Hmm. iki, üç, ta ki nereye kadar? dokuza kadar yazabilirim. Hepsi birer defa. Demek ki x burada dokuz tane farklı değer alabilir diyorum. A bölü B, C bölü D, K gibi bir sabit değere eşit. He. Şimdi diyorum ki oran orantı yine iyi bilmeniz gereken soru kalıplarından bir tanesi. Sevgili arkadaşlar, eğer bir orantta siz pay ile paydayı aynı sayılarla genişletiyor ve sonra diğer kesirdeki pay ile payda ile toplayıp çıkarıyorsanız fark etmez. Toplama veya çıkarma fark etmez. Arkadaşlar yine aynı orantı sabitine ulaşırsınız. Yani ben bunu üç ile mi çarpmışım? Efendim bunu da üç ile çarpacağım. Tamam mı? Bunu da üç ile çarpmam lazım. Peki ben bunu dört ile mi çarpmışım? Evet. O zaman bunu da dört ile çarpmam gerekiyor. Aynı orantı sabitini bulabilmem için. Fakat burada ne olmuş? Soruda bir hata mı olmuş hazırlarken? Evet, soruda bir hata olmuş. X aşağıdakilerden hangisidir? Şıklara bakmayın. Tamam mı? Şıklarsız gidelim. Aşağıda bakın burada ne var? üç B var. Demek ki buranın üç B olması lazım. Doğru mu? üç B olacaksa madem hemen şöyle diyorum. dört x değeri eşittir üç B. Her tarafı dörde böldüm. X eşittir üç B bölü dört olacaktır. Şıklar burada arkadaşlar daha hazırlanmamış. Böyle eksik kalmış şıklar. Tamam mı? birden elliye kadar olan doğal sayıların kareleri soldan sağa doğru yan yana yazılarak ne yapılıyormuş? Bir A sayısı elde ediliyormuş. Ee, o zaman geliyorum diyorum ki birden elliye kadar olan sayılar diyor bana. birden elliye. Şimdi soldan sağa doğru yazacağım. A sayısı kaç basamaklı bir sayı olur diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar Hemen geliyorum. bir, iki ve üç. Bunlar bakın bir basamak karesi bir basamaklı bunların değil mi? Karesi bir basamaklı, dikkat edin. birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. Yani bunların hepsinden birer basamak çıktığına göre üç tane sayı var. üç çarpı bir basamak eşittir üç basamak buradan geldi. Sonra geliyorum. dörtten başladım. dört, beş kaça kadar? dokuza kadar. Bunların karesi bakın dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, dokuzun karesi seksen bir. Fakat onun karesi yüz. üç basamaklı oluyor. He, o zaman onu almayalım. dokuza kadar gelelim. dokuza kadar geldim. dokuza kadar diyorum ki dörtten dokuza kadar kaç tane sayı var? altı tane. Nasıl buluyordum? Son terim eksi ilk terim artı bir. dokuz eksi dört beş. bir daha altı. Diyorum ki altı tane, bakın burada altı tane her biri iki basamaklı sayı olan ne oldu arkadaşlar? Sayılar buldum. O zaman buradan da on iki basamaklı bir sayı geldi. Yan yana yazıldığı zaman. Kareleri yan yana yazılacak diyor. Dikkat edin. Sonra geldim. Dedim ki burada ne var sevgili arkadaşlar? ondan başlayalım. ondan başladım. Kaça kadar? otuz ikinin karesi ne yapar? otuz ikinin karesi dokuz yüz altmış bin yirmi dört basamaklı yapar. Olmadı. otuz bire kadar gelelim. otuz birin karesi olur. Şimdi otuz bire kadar geldiğimiz zaman değerli arkadaşlar onun karesi yüz. üç basamak. on birin karesi yüz yirmi bir. üç basamak. on ikinin karesi yüz kırk dört. üç basamak. Ta ki otuz bire kadar. otuz birin karesi ne yapıyor? otuz birin karesi dokuz yüz altmış bir. O da üç basamak. Burada kaç tane sayı var? ondan otuz bire kadar. ondan otuz bire kadar yirmi iki tane sayı var. Doğru mu? ondan otuz bire kadar yirmi iki tane sayı var. Son terim eksi ilk terim artı bir. Her bir sayı, her bir sayı üç basamaklı olduğuna göre sevgili arkadaşlar yirmi iki çarpı üçten altmış altı basamak da buradan geliyor. Yan yana yazıldığı zaman altmış altı basamaklı bir sayı elde ediyorum. Peki devam ediyorum daha. Sonra sevgili arkadaşlar otuz ikiden başlıyorum. otuz ikiden artık elliye kadar, çünkü elliye kadar demişti bana. Bütün sayılar arkadaşlar otuz ikiden elliye kadar olan bütün sayıların karesini aldığınız zaman dört basamaklı sayı gelir. Bakın ellinin karesi iki bin beş yüz gibi. Peki burada kaç tane sayı var? elliden otuz ikiye çıkardım on sekiz, bir fazlası on dokuz. on dokuz çarpı her biri dört basamaklı olduğuna göre yetmiş altı basamak da buradan geldi. Peki toplayalım bunları. Şöyle topladım. Ne yapar burası? on iki, on dört, on yedi elde var bir. Doğru mu? on iki, on dört, on yedi elde var bir. on üç, on dört, bir de elde on beş. Yani ben burada yüz elli yedi basamaklı bir sayı yakalamış oluyorum. Tamam mıyız değerli arkadaşlar? Var mı problem? Bence yok.